Selam. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Şu an şaşkınsın biliyorum. Çünkü Duo modunda rank 30 yapıyoruz, evet. İzleyelim ve görelim. Şu anda da yayındayız. 157 kişiyiz. Bayağı kalabalığız. Gece 1.30. Gece 1.30 ve şu anda kasıyoruz. Fenayız. Ruslar bizi şikayet ediyor. Beni edemez ki. Arkadaşlar şöyle. Bugün savaş topunda 30 rank sütü yaptım. Onun videosunu da atacağım kanala. Bir problem olmazsa. Bunu daha önce atacağım büyük ihtimal. Gray ve gördüğünüz gibi Barley oynuyoruz. Tanıdıklar geliyor. Mesela Ice Mortis'i tanıyoruz. Diğerlerini tanımıyoruz. Kim olduklarını da bilmiyoruz. Şimdi göreceğiz bakalım maç nasıl geçecek, siz de göreceksiniz. Eksi artı hiç fark etmez. Hepsini kayıt altına alacağız.
Abi hani alttan adam gelip yok abi gelmez. Ice Mortis'ler burada.
Ay, Ice Mortis buradaysa yükleri de salalım ona istersen diyeceğim de. Gelir mi?
Yok abi gider. Bence alalım.
Tamam alalım. Aynen bence de alalım. Çok uzakta kaldılar. Hani böyle yapıp biraz daha gücümüzü perçinleştiriyoruz.
Abi Ice Mortis Türk mü?
Türk.
Çünkü yanındaki böyle hani solocu o da yine. Nereden bulmuş acaba? Marco Pinter işte bilmiyorum.
O iyi kaç.
Sol.
Marco Pintares'i ben tanıyorum aynen. Yani hep görüyordum.
Evet abi.
Sana saldırıyorlar bro, dikkat et.
Takıldım ya bak. Oo çok yükleri var. Takım olmazlarsa ama abi hallederiz gibi geliyor.
Abi şuradan çıkabilir miyim oraya? Onu da bilmiyorum ki.
Sağa doğru gidebiliriz abi.
Orada da adam olabilir ama. Kontrol etsene şurayı. Önünde adam Max var.
Abi demeyi bayağı attım da. Oo çok sıkıştık ya.
Baya baya sıkıştık. Adam bir de hangi aksı kullanıyor? Elimden geleni yaptı, sen onu kesersin. Bir de geri atlıyor.
Ya.
Biraz daha geri gelseydin olurdu. Arkadaşlar ilk maç yenildik. Eksi 10 hayırlı olsun. O kadar da güzel oynadık gördünüz.
Toplam üçüncü.
Abi.
Ama orada ya, takıldım.
Let's go, let's go.
Hareket edemedim.
Video dedin ya ondan yenildin maalesef. Olsun. İlk maçı yenildik gördünüz. O kadar da güzel oynamaya çalıştık. Yapacak hiçbir şey yok. Ya tamamen bu maç var ya tamamen duo maçıydı. Hani isim gözüküyor gözükmüyor hepsini geç. Tamamen duo maçıydı. İnanılmaz bir rush geldi üzerimize. Devam. Arkadaşlar girdik.
Abi 1200 insanlar geldi.
Aa. Oo, harbiden geldiler. Buraya ateş.
Artık bunlara da vs attırmalıyız. O yüzden yardım edeceğiz.
Evet hani oynamamız lazım.
Evet.
Şu an chat'e maça aynı tanıdık geldi. Tanıdık arkadaşlar var şeyde. Yargı Yargı bugün savaş topunda karşımıza geldi 1000 kupa yaparken. Bak yanıma geliyor zaten direkt. Oo, burada var ya bir sürü tanıdık var. Kime saldıracağız? Ne yapacağız? Düt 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 düt. Şu an tamamen açlık oyunları, yapacak hiçbir şey yok.
Abi Erkan gel. Yargıç genelde zaten 3'e 3 oynuyor abi knockout'ta. Ya iyi oynuyor. Ben maçlarını
İki tane Cordelius aynı maç. Oha. Birini aldım ben. Onu da yükünü alacağım. Ben onu alırım abi. Oo, Wanted yemiş bile onu. Şimdi ne yapacağız?
O
Buyur. Şimdi ne yapacağız? Orta kimin yüksek kupası var demiştim Yakup.
Erkanlar 1200 kupa. Yusuflar yani.
Yani Doug ve şey mi?
Mike.
Doug ve Mike.
Mike abi.
Yargı. Oha. No Problem ve Asura. Ne yapacağız acaba? Ben şu an bekliyorum. Kimseye saldıramam.
O.
Hani aralarında halleder diye düşünüyorum.
Tamam abi Erkan çok olsun. Tamam. Yükü yok aldı.
Mıstık var. Onların da kupası yüksektir diye düşünüyorum ama bizimki de yüksek.
Aa sattı.
Bilmiyorum.
Herhalde win'i garantilemek için sattı.
Yargı yukarıdakine vuruyor. No Problem teri aşağıda. Ben ne yapabilirim? Chat hani isim de gözüküyor.
Abi
Ben kenarda bekleyeceğim acı. Çok da tanıdık maça gelince de böyle oluyor. Ne yapalım? Ya beni satmayacaklarına eminim. Kimse beni öldürmeyecektir diye düşünüyorum en azından. Hepsini ben de tanıyorum.
Abi son sattıracaklar.
Ama özellikle birine şey yapamam.
Oynarız.
Ama en sonunda saldırmamız gerekirse hani mesela biri yüksek kupadır, kenara geçer.
Evet abi Erkanlar büyük ihtimal kenara geçecek. Oynamasalar da olur aslında. Tamam gidiyoruz ya.
Ha evet yüksek kupalar ya. Aynen. Doğru.
Ya dostum sal.
Biz de salalım. Çünkü bunlar yüksek kupa. 1200 kupalarmış. O yüzden biz de hani denk geldik. Türk. Asla şey yapmıyoruz. Hepsi de Türk. Ama az çok biliyoruz şunu. <laughs> Enayi misin? Hayır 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 hayır. Ama az çok şunu biliyoruz. Kimin kupası yüksek biliyoruz. Mesela gel abi. Konuşuyorlar chat'te. 1200 kupaydı bu şeyler. Daglar. Biz mesela 979. Bak sıralama ne güzel. 925, 848, 908. Bunlar tanımıyoruz. Cordelius iki tane aynı maça denk geldi. Az önceki maçı gördünüz. Eksi 10 yedik. Bak. Şu maçı görüyorsunuz değil mi? Heh. O yüzden hani bazı maçlar tanıdık geliyor. Bazı maçlar gelmiyor. Tamamen bu şekilde bak. No kesme. Abi hani uyuyordun, doğru. Ben de uyuyacağımı düşünüyordum. Anlamadım. Ben de bir anda yayında buldum kendimi. Bir anda 1000 kupa kasıyorum. Oo, Yusuf Mertcan. Mertcan bak. Triyocunun kralı adam duo oynuyor. Oğlum ne işin var senin duoda? Terk et burayı, terk et. Yakup çok sempatik geldi. Evet sesi güzel. İyi gidiyoruz. Yusuf ne yapıyorsun? Demek sen buraya geliyorsun ha? Ateşi de tutturamadım. Oo, Böro ve Deniz.
Evet.
Oha, Yusuf'a saldırdı.
Oo. Abi büyük ihtimal o tanıdık değil ama yani dönmüyor çünkü.
Bence de öyle. En azından ismi gördüğün halde saldırdın.
O abi 10 yük olmuş Mortis'ler.
10 yük.
Oo.
Oo, fazlalarmış.
Oynasak alamayız. Deneyelim mi abi istersen?
Vallahi bilmiyorum ki nasıl yapacak. Bana saldırıyor, bana saldırıyor, dikkat et.
Çok zor. Yusuf kesmeye çalışacağını biliyorum, gelme.
<laughs> Deniz bize saldırıyor. Mortis bize kesiyor.
Abi ben anlamıyorum, bu onlara dönüyor. Yanlış kişi. Ya herkes satıyor yani. Hak ettiler abi ya tüm map satarak.
Oğlum bu da neydi? Adam bir anda geldi kesti. Yine ikinci olduk. Duo'daki en kolay rank 30'um olabilir. Mi? Olamaz. Çünkü
Abi Mortis'le Feng'e baksana, onlar da yani şey böyle tanıdık olanlar Rus onlar da işte.
bakayım. Oo bak Rus arkadaşlar gitmiş. Bunlar iptal olmuş. Bero. Oo bunlar da 950 kupaymış bak. Hani Yusuf ve Mertcan'dan kupalar daha yüksekmiş. Vay be.
Abi nasıl kasıyorlar acaba? Güzel yerde doğduk abi.
Evet iyi yerde durduk. Yükümüz de güzel. Ve o Venom ismi biraz bilmiyorum.
Evet. Görüyor musun? Abi o da aynı yayına gelen Jetamange geldi.
Harbi mi diyorsun? O Jetamenge'yi satmıyoruz o zaman. Jetamenge yayına gelen çok yüksek kupalı bir çocuk. Satmıştık onu. Oo reis. Aksida boşa attım da yayına geldiğimizi görsün. Twix de oynuyor. Hadi bakalım. Yakup sen tanıyor muydun onu?
Tanıyor musun?
Sana bayına döndü ama.
Abi büyükten ben de sen tanıyorsun diye soracaktım.
Ha? Yo ben de tanımıyorum. <laughs> Adam aşağıda 8 yükümüz var. Şu an müthiş bir güç.
Abi galiba tanıyor ya. Üçüncü yapalım bari, dur. Vurmasın.
Vallahi Yakup'tan bir acıma. Bizi şaşırttı.
Çünkü abi diğer takımlar şimdi pusuyor.
Tamam. Doğru diyorsun. Diğer takımlar pusuyor aynen. Tamam çok haklısın. En azından 3. olsunlar.
Dostum salın zaten ikinci olacaksın sen. Bari ona vurma.
Lan nasıl da ikinci olacağından eminiz. Tamam. Üstüye saldırmayalım.
Bari takım azaltmaya çalışalım.
Carlos. Carlos öldü. Bir kişiyi öldürdüm ben. Solda birisi var. Keşke aksım kalaydı.
Kestim abi, arkadaş doğdu. Tamam abi, hemen şunu kesmeye çalışalım. Ölecek çünkü.
Aynen aynen. Diğerleri dayansın. Şu an diğerleri kurtarmaya aşağıdan gidiyorum ben. Baskı devam.
Tamam abi, onlar da saldı, anladılar herhalde.
İyi bari.
Tamam abi, şimdi zehri göndereceğim.
Bize saldırmazlar diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyelim.
Tamam. Salar mı acaba?
Cetamenge salar diye düşünüyorum.
Yok. Abi oyna oyna salmıyor.
Bekle bekle bekle. Salıyor gibi. Aa, salmıyor mu?
Tamam. Ha, oynayalım ya, almazlar.
Tamam, bıraktı gibi. Yo, geri gidiyor. <laughs> Güzel. Arkadaşlar 1000 kupa Gray yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel maçlardı. Çok çekişmeli maçlar gitti. Harikaydık.
Aa, abi o Mike ismini değiştirmiş, hesaba bakınca anladım.
Gerçekten müthiştik. Süperdik.
Basketbolcu bu çocuk. Hani basketbol modu vardı ya, arada oynuyorduk.
Yapma ya.
Hesabıma bak. 35'leri falan hep 3v3 basketbol modu.
Oo, vay canına. Bu çocuk geldi. Jetamen geldi. Bu yayına geldi. Bunu oradan tanıdık. Bak bu çocuğu biz biraz öldürdük. Yani diğer üçüncü takım Türk olacak diğer bunlara saldırmasaydık. Hatta Unkuku vardı. Orada Jetamen'e saldırdık ama yayına geldi. Hemen şey yaptık. Aksi de boşa attım. O da gördü zaten. Bir kupa Gray. Hayırlı uğurlu olsun. Dostum videoyu kanalı takip etmeye devam et. Görüşürüz.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.